Sabah kordondayız. Kemal abimi balık çekerken yakaladım. Hemen video almak bizim işimiz zaten maşallah. Kemal abim bereketli olsun.
Teşekkür ederim Ahmet, sağ ol.
Çupra olmuş artık bu. Çok güzel abi ya.
Sağ ol.
Bol şanslar o zaman abi.
Sağ ol abi.
Sağ ol abim.
E, abla kendini de çeksin. Siz ikiniz böyle şey yapın.
Ya ya yok.
Gençler ben tutayım.
Ya.
Siz ikiniz bir arada çekilin ya. Abla.
Yok, o tek çekilsin.
Geç şöyle geç. Genç kocanın yanına.
Muhammed'im, balığımız nasıl kardeşim?
İnşallah büyüktür bu kafa atışına göre kardeşim.
İnşallah kardeşim. Bakıyoruz balığımıza. Bekle.
Çılgın lidakiye benziyor sanki bu ya.
Nasip, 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 nasip. Hadi bakalım. Oley! Yoy. Ben vurdum ben. Evet, Muhammed kardeşimden güzel bir voley. Balığın sahibi burada. Tabii balıkları bana topluyor bugün. Hadi görüşürüz.
Eyvallah kardeşim. Metin abi, bu ikinci balığım maşallah hadi. Oo, bu da kaba. Bu da kaba.
Aynen. Ben kabadan başka bir şey bilmem abi.
<laughs> Başarılar.
Öyle. Ben ufakla uğraşmam.
Eyvallah abi, teşekkürler.
Hadi bakalım ya Allah.
Metin abi direkt kaldır at yukarı. Biraz daha sar, biraz daha sar. Yukarıda, aşağıda.
Ulan büyük dediğim bu kadar küçük bir şey ya.
İyi iyi, kaba lidaki ya.
Daha ne olsun abi? Maşallah var ya.
Metin abi teşekkür ederiz abim.
Evet abi, ilk defa sana bu sürpriz oldu ha.
<laughs> Rast gelsin.
Hep sen mi çekeceksin?
Değil mi abi?
Başlattım.
Ayaklarını ıslatma birader. Aynen.
Ey maşallah.
Evet. Kaba lidaki arkadaşlar. Kardeşim bugün günlerden ee, benim günüm galiba. Metin abi oltana bak.
Cumartesi ya bugün.
Evet, cumartesi ama benim. Şunu da gösterelim kardeşim. Bugün ee, güzel maşallah. Balık güzel yaptı.
Maşallah.
Ama ileride sonsuz gezer. Bekliyoruz. Oo güzel. Salih bu sefer kepçe lazım.
Harbi mi?
Gibi.
Ben de balık çekiyorum galiba ya. Eğer sen değilsen.
Birbirimizi çekiyoruz o zaman. Ama kafa atışı var. Geliyor geliyor.
Oo.
Bakalım kiloyla alacak mı?
İnşallah kiloluktur kardeşim. Ama Salih'liyiz. Ama of var. O zaman kiloluk değil bu. Bir şeyin ağırlığı. Misinanın ağırlığı.
Kaldır abi, kaldır da biraz çupra olmuş. Kaldır. Çupra olmuş o ya.
Aynen.
Çupra olmuş. Küçüğü de sen aldın galiba.
Beyaz mı?
Balık öylesi abi. Onu yakına atmamış mıydın?
Yakında.
Bak o balık öylesi o da.
Gezdiriyor o zaman. Salih sen onu at. Hacı.
İçine kadar yutmuş.
Onu at getir şuraya koy.
Bunu mu?
Aynen. Tripod var nasıl olsa hacı.
Tripod var, ben de geliyorum. Abi şu
Mı kırmızıya?
Mustafa abi uçar ha.
Bastım bastım.
Şöyle çeksene abi.
Ali abi bu tarafa gel Ali abi.
Ali abi konuş Ali abi.
Evet abi, herkese böyle bol şans diyorum. Herkese rast gelsin diyorum.
Kapatayım mı?
Sezonu, sezonun e, ilk, ilk rekoru. Hadi rastgele abiciğim. Tamam, kapatalım.